Selam, yeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk önce size göstermek istediğim bir şey var. Şimdi bakın Faruk Bey Roblox grubundan şimdi size biriktirdiğim Robux'ları göstereyim. Daha yarısını falan da kendime çektim arkadaşlar. Kıyafet falan yapmak için. 30 Robux buradan var. 3 Robux da diğer grubundan var. Arkadaşlar bakın size de şuradan satışı göstereyim. Şimdi daha 10 Robux'a gelecek. 40 Robux tamam. Her neyse onu geçtim. Bakın arkadaşlar. Bir sürü bana Robux geldi. 100 Robux'luk alan bile var. Enes arkadaşım. Çok sağ olsun. Bana yardım etmişti. Tabii onu da kendime çekmiştim. Kusura bakmayın. Bundan sonra kendime fazla Robux çekmeyeceğim. 100 Robux gelirse 10 Robux'unu falan sadece kendime çekerim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bak sayfa 5, 6, 7. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam 7 sayfalık şey aldım ya, alanlar var bende arkadaşlar. Şimdi ödemelere bakalım. Tamam, buradan size de zaten pardon bakalım. Özete baksam 7 Robux daha gelecek 37. 3 Robux oradan 40 Robux var şu an elimde arkadaşlar. Ortaklarda bir farksız Kerem, yani kendi arkadaşım var. Bekleyen gördüğünüz gibi. Ben bunlara bakmamıştım. İlk defa görüyorum. Elmas May var. Bak bunu kabul edebilirim. 39 bir şey varmış. Her neyse arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Başlayalım. Ha bu arada arkadaşlar söylemeden unutmayın. Bu benim hesabım arkadaşlar. Faruk Bey Roblox YouTube kanalı sahibi. Arkadaşlar bu hesabı da followlayabilirsiniz. Yani lütfen. Yani gördüğünüz gibi zaten böyle bir karakterim var. Daha bir sürü karakter şekillerim var. Ya mesela tıraş sevenler için tıraş da takabilirim. Yorumlara yazın. Like atmayı unutmayın. Bakın mesela 80 olmuş bu. İki tane grubum var. Bu grup benim. Bir de bu grup benim. Her neyse videoya geçelim. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neyse değiştirmeye gerek yok, direkt başlayalım. Railgun Royale tamam. Railgun Royale'da kötü değilim, iyi değil. Arkadaşlar kasıyorsa tekrardan söyleyeyim. Kasma benle alakalı değil, video ile alakalı. Normalde bende şu an oyun hiç kasmıyor. Yok. Aa kafa. Wow. Aa tıklamıyor. Dur öldürmüyor. Abi laga girdi dur. Laga girdi ya. Basmıyordu. Tamam bak şu an gerçekten kasıyor. 1000 daha indi. Abi bu ne? Öldürmüyor. Oha yani.
Ya oyunda bozukluk ya. Evet. Herkes bıçak kullanıyor. Tamam. Ben de diyorum ne oldu. Tamam. Benim bıçağım iyi çok şükür. Hop. Tek atıyor. Tek atmıyor da yani 2-3 vuruşta gebertiyor yani. Hop. Şu an <laughs> abi ne yaşıyoruz biz ya? Oha. Oha ki yani ne oha. Gel. Gel lan. Şu bir. Şu iki. Abi bir bıçak vuracağız dedik. Yani içinden geçtik. Aa tamam burada. Ah. Ya ben de sandım ki yani ya bende bozukluk var. Ping de biraz yüksek olunca da korktum bir anda. Yani hiç chat'e de bakmıyorum yani ya üstte kill köşesine. Oha lan. Kaçma. Aa, inşallah hepsi böyle olur. Bende süper silahlar var çünkü. Gel lan. <laughs> Keşke gelmeseydi. Dur. Ben ne yapacağımı biliyorum. Yanlışına geldim bir dakika. Neredeydi benim? Tamam abi şimdi gelin. Ya gelin abi, sizden korkan sizin gibi olsun. Değil mi? Hop. Bu zaten Robux'lu. Primus'ta Knife olanlarda tek var arkadaşlar. Yani 245 Robux benim hatırladığım kadarıyla. Abi vurma. Hop. Abi burası meydan savaşına döndü ya. Gelin lan. Tamam şu bir. Biri gitti. Gel sen de. O da beni vurdu. O beni vuran şu an birinci. Ha, tamam. Arkadaşlar ben bu oyunda siz olmayınca biraz kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ya ben iyi oynarım. Ya şaka maka bir yana gerçekten bazen iyi oynuyorum. Ama nasıl diyeyim biraz heyecanlanıyorum. Ne oluyor ben de bilmiyorum. Bu silah kötüymüş ya. Kaç vuruyor? Bunun elindeki silah ne ya? İlk silah. Hani oha. Bunu mu takayım? Dur. Değiştireceğim. Tamam sen gel. Ya Legendary'ler zaten benim bildiğim kadarıyla hasarları en yüksek olanlar.
Aa, bende bu mu vardı? Abi bende hangi silahın olduğundan bile haberim yok ya. Hop. Hop hop hop. Şöyle bir tane daha geçirsem geberiyor. Ya hadi ya. Of. İlk silahla bize nasıl geçiyor bu? Abi bende legendary silahlar çok. Param çok. Yani ben bu oyuna hiç Robux yatırdım mı Game Pass dışında? Hayır. Hiç para almadım ben. Ha, neden bu kadar? Bak. Yeter lütfen. Gel. Tamam. Birini gebertti, sıra bizde. Bizden geberteni biz getiririz. Gelin abi. Hatta gelmeyin ya. Gel. Gel babam gel. Kaçma. Hop. Hop. Tamam. Şu bir. Hatta iki. Gel sen de gel. Hadi kaçma. Üzülme. Bir defa da ben vurayım. Tamam. Şu da 3. Hatta 4 oldu. Hı. Hayır. Gebertin şunu. Kaçmasın. Hop. Abi meydan savaşına döndü bura. Canım 28. Abi tek kaldım. Ay. Bir tane vursa geberiyordum derdim. Geberdim. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın tekrardan. Ya hayır. Haberi yok ki. Kurtarmam lazım şunu. Gebert. Şunun elindeki silah ne ya? Bende var mıydı o? Bir dakika. Pardon, yanlışlıkla oldu. O silah bende var mı ya? Bu ne be? Aa, buymuş. Acaba. Aa yo, ciddi ciddi buymuş. Arkadaşlar bu yeni yıl güncellemesi geldi de ben fazla beğenmedim ya. Cadılar Bayramı güncellemesi bana göre daha iyiydi. Hem iki tane yeni bir şey kazandık abicim. Kostüm. Dracula ile ben bal kabağını seçmiştim. Ya kim ne seçerse tabii. Tamam neyse, oyun bitti. 4 kilim var. Yani yalan olmasın, burada 2 kill gözüküyor. <laughs> Bir dakika. O Dracula duruyor mu? Ben onu da ne zamandır takmıyorum.
Tamam, Toy Soul Laser onda gelmişti. Bir dakika. Aa yo, Dracula da gitmiş. Bendeki Dracula X5'ti. Ha yo, buradaymış, tamam. HQ pardon. Abi ben niye bunu kullanmadım ya? Bu testereyle ben ya, aynen bunun gibiydi. Ben bununla Golden Knife almıştım. Tamam, yine bıçak var. Güzel. Gel abi. Hop. Bir daha, bir daha.